Herkese merhaba. Yakın Bilgi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda İsrail Devleti hakkında birkaç detaydan bahsetmek istiyoruz. İsrail Devleti kimdir? Nasıl kurulmuştur ve ne şekilde buralara gelmiştir? Merak ediyorsanız videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı ihmal etmeyin. Şimdiden teşekkür ediyoruz. İyi seyirler diliyoruz. İsrail nerededir? İsrail Devleti nasıl kuruldu? Son zamanların en çok tartışılan ülkesi İsrail nerededir? İsrail Devleti kim tarafından nasıl kurulmuştur? İsrail'in tarihi nasıldır? İşte İsrail hakkında bilmeniz gereken her şey. İsrail Devleti Orta Doğu'nun güneydoğu kısmında yer alır. Batısında Akdeniz ve kuzeydoğusunda Kızıldeniz yer alır. İsrail'in sınır komşuları kuzeyde Suriye, doğuda Ürdün, doğu ve kuzeyinde ise Filistin Devleti'ne ait topraklar olan Batı Şeria ve Gazze yer alır. İsrail'in nüfusu iki bin on yedi yılı itibariyle sekiz milyon yedi yüz doksan bir bin kişidir. Nüfusunun yüzde yetmiş dört nokta yedisini Yahudiler, yüzde yirmisini Araplar ve yüzde dört nokta beşini diğer milliyetler oluşturur. İsrail'in başkenti neresidir? Hadi bir de buna bakalım. İsrail'in ekonomi ve teknoloji merkezi Tel Aviv kentidir. Fakat İsrail Devleti başkentinin Kudüs olduğunu iddia eder. İsrail'in Kudüs'ü başkent olarak kabul etmesi, Amerikan Birleşik Devletleri'nin ve Çekya dışında uluslararası kamuoyunda kabul edilen bir halk değildir. İsrail'in tarihi nasıldır? İsrail ve Yahuda krallıklarının çıkış tarihi milattan önce yedi yüz yirmi yılına yani Demir Çağı'na kadar dayanıyor. Asur İmparatorluğu İsrail'i tahrip ediyor. Yahuda daha sonra Babil İmparatorluğu, Fars İmparatorluğu ve Helen İmparatorlukları tarafından fethediliyor. Milattan önce yüz on yılında gerçekleştirilen ve başarılı olan Makkaben isyanı bağımsız bir Yahudi krallığının önünü açıyor. Fakat milattan önce altmış üç yılında Haşmonayim Hanedanı Roma Cumhuriyeti'nin bağımlı devleti olunca ve bu girişim başarısızlıkla sonuçlanınca olay neticesinde yeni bir çalışma ön plana çıkıyor. Sonra milattan önce otuz beş yılında Herodian Hanedanlığı kuruluyor ve milattan sonra altı yılında Yahudiye kuruluyor. Yahudiye, Yahudi Roma savaşlarında düşene kadar Roma İmparatorluğu'nun bölgesi oluyor.
Yahudi-Roma savaşları sırasında büyük çaplı tahribat meydana gelmiş ve Yahudi nüfusu göçe zorlanmış. Savaşların ardından Yahudiye adı Suriye Palestina olarak değiştiriliyor. Bölgedeki Yahudi nüfusu yüzyıllar boyu belli bir seviyeyi korumuş. Milattan sonra yedinci yüzyılda Bizans İmparatorluğu kontrolündeki Filistin, Araplar tarafından ele geçirilmiş ve bin doksan dokuz yılındaki birinci Haçlı Seferi'ne kadar Müslümanların kontrolünde kalmış. bin yüz seksen yedi yılında ise Eyyubiler Filistin'i geri almış. on üçüncü yüzyılda Memlük Sultanlığı Doğu Akdeniz bölgesindeki hakimiyet alanını artırmış ve bin dokuz yüz on yedi yılında Osmanlı İmparatorluğu Memlük Sultanlığı'nı başarısızlığa uğurlayarak Filistin bölgesini topraklarına katmış. on dokuzuncu yüzyılda ise Yahudi toplumu arasında artan ulusal bilinç Siyonizmin kurulmasına öncülük etmiş. Peki İsrail Devleti nasıl kuruldu? Gelin bir de o konuya bakalım. bin dokuz yüz kırk yedi yılında Birleşmiş Milletler Birleşmiş Milletler Paylaşım Planı adlı bir planı duyurdu. Plan, bağımsız Arap ve Yahudi devletlerinin ve uluslararası statüde bulunan Kudüs'ün oluşumunu öngörüyordu. Plan, İsrail Yahudi Ajansı tarafından kabul edildi fakat Arap liderler planı reddettiler. bin dokuz yüz kırk sekiz yılında İsrail Yahudi Ajansı, İsrail Devleti'nin bağımsızlığını ilan etti ve bin dokuz yüz kırk sekiz Arap-İsrail Savaşı ile beraber İsrail'in Manda bölgelerinde kontrolü ele geçirdiler. Batı Şeria ve Gazze bölgeleri Arap ülkeleri kontrolünde kaldı. Sonra bu tarihin ardından İsrail, Arap ülkeleriyle birkaç defa daha savaşa girdi ve bin dokuz yüz altmış yedi yılındaki altı Gün Savaşı'nın ardından İsrail Batı Şeria, Golan Tepeleri ve Gazze bölgelerini işgal etti. Peki ama İsrail hangi sistemle ve nasıl yönetiliyor? İsrail Anayasası'nda İsrail Devleti Yahudi ve demokratik bir ülke olarak tanımlanmakta. İsrail, parlamenter sistemi, seçim ve genel oy hakkı bulunan temsil demokrasisi devletidir. İsrail Başbakanı hükümetin başıdır ve İsrail Meclisi Knesset yasama organıdır. İsrail gelişmiş bir ülkedir ve O E C D üyesidir. İsrail, iki bin on altı yılı itibariyle gayri safi yurt içi hasıla bakımından dünyanın en büyük otuz dördüncü ekonomisidir. Ülke yüksek profilli iş gücüne sahiptir ve dünyanın en eğitimli nüfuslarından birine sahiptir. Orta Doğu'daki en yüksek yaşam standartları ve yaşam ömrü de İsrail'dedir.
Evet, genel bir özet yapacak olursak, modern İsrail Devleti'nin tarihini ve İsrail topraklarındaki Yahudilerin tarihini içeren bu İsrail tarihini hep birlikte görmüş olduk. Modern İsrail'in coğrafi büyüklüğü Galler ülkesi kadar ya da Costa Rica'nın yarısı kadar küçüktür diyebiliyoruz. Devletin bulunduğu alan kabaca Antik İsrail ve Yehuda Krallığı'nın bulundukları yerdir. İsrail'de konuşulan İbranicelerin ve İbrahimi dinlerin doğduğu yerdir. Önce Yahudilik ve sonra Hristiyanlık, İslam, Dürzilik ve Bahailik inançları alanında da kutsal alanlar barındırır. Çeşitli imparatorlukların egemenliği altına girmesine ve farklı birçok etnik unsura ev sahipliği yapmasına rağmen Yahudi-Roma Savaşı'na kadar Antik İsrail ağırlıklı olarak Yahudiydi. Sonrasında Galile hariç birçok bölgede Yahudiler azınlık olarak kaldılar. Bölge üçüncü yüzyıl itibarıyla giderek artarak Hristiyanlaştı ve yedinci yüzyıl fethinden yirminci yüzyılın ortasına kadar Müslümanlaştı. Roma fethinden sonra Antik İsrail bölgesi Kutsal Filistin toprakları olarak adlandırıldı. Yani özetle durum şu an için bu şekilde. Günümüzde de İsrail pek çok yerde, pek çok farklı alanda ve durumda karşımıza çıkmaya devam ediyor. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Videomuzu beğendiyseniz beğenmeyi, yorumlarda fikirlerinizi belirtmeyi ve kanalımıza hala abone değilseniz abone olmanızı rica ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.